Kızıl Elma Derneği'ne misafir olarak geldiniz. Neler söyleyeceksiniz? Başkanımız Yasemin Hanım.
Evet, Yasemin Meydan. Yasemin ablayı çok uzun yıllardır tanırım ben. Birleşen Yürekler Derneği'nden tanırım. Kendisiyle Ankara'da çok güzel etkinlikler yaptık. O derneğin çatısı altında da yaptık, ferdi de yaptık. Kendisi de bu işe hakikaten emek veren, gönül veren, canpare şiir sanat emekçilerinden bir tanesi. Bugün de yine başkanlığını yaptığı Kızıl Elma Derneği'nin Kabakçı Konağı'ndaki etkinliği için sanatsever, şiirsever dostlarla bir araya geldik. Ben sanat yönetmeni İzzet Bağcı kardeşime de, Başkan Yasemin Hanım'a da, sizlere de, buraya katılan sanatsever gönül dostlarına da bu davetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Efendim görüyorum evinde bir köşe var. O köşe plaketler de dolu maşallah. Artık o şeyi dolabı, yani plaketlerin taşıdığı dolap yetmiyor artık. Onu bir kat daha mı çıkacaksın yoksa uzun bir şey yaptıracaksın herhalde.